Hepinize merhaba. Poppy Play time iki oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada bir bebek kalmıştı. O burada kıyameti kopardı ve böyle bir yerdeyiz şu an. Evet, şimdi devam ediyoruz. Koşa koşa gidiyoruz. Şu an bakalım ne göreceğiz. Aa, burada at var. Binebiliyor muyuz? Dah, tık tık. Yok, binemiyoruz buna. Ee, şurada ne var abi? Niye göstermiyorsunuz? Abi ben buradan aslında çıkarım abi. O kadar ağır şeyleri koymuşlar ki açamayalım diye. Neyse, burada bir kapımız var. Evet. Koş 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 koş. Yine arkamıza bakalım bir şey geliyor mu? Gelmiyor. Tırsa tırsa gidiyoruz. Bu kapı açık değil. Merdiven kapısı diyormuş. Stars Y. Bu da değil. Tamam, ok. Burada dinozor var. Burada da Poppy e, çamaşır gibi sıkmışlar. <laughs> Şey. Tamam. Burada üç kapımız var. Burası kapalı. Burası da kapalı. Açık olsa şaşarım zaten. Evet, burada. Aman tanrım, bura kapalı. Evet de şu, hoppa. Hayır. Anam, düştük. E buradan çıkamaz mıyım? Yok, çıkamıyoruz. Tam düştük ama ölmüyoruz. Dur. Sandım ölüyoruz. Evet, geliyorum abi. Tarzan geliyor. Hoppa. Gördünüz mü? Tarzan gibiydim. Abi merdiveni kim buraya bırakmış? Abi burada kan gölleri var. Evet. Burada geldik. Aa, burada da bir kapı var ama burayı kapatmışlar. Burada ne görünüyor? Bir şey yok orada. Ne diyor? Press here.
<laughs>
Huggy Wuggy.
Does someone need a hug? Give me a big squeeze. I promise I won't bite.
Anam kafama düştü lan. Dur, yürü git. Gel bakalım. Şurada açacağız büyük ihtimalle. Yoksa gidecek yerimiz yok. Şöyle bir açtık kapıyı. Şöyle iki. Evet. Evet, buraya geldik. Şurada bir... Nasıl bir anahtar la? Koskocaman anahtar. Tam bir, büyük ihtimal o kırmızı kapının anahtarı bu. Orayı açacağız. Yolumuzu kaybettik. Tamam. Evet. Şurada bir merdiven var. Evet. Hoppa. Evet, arkanıza bakmayın. Hep önünüze bakın. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Şimdi burada bir tereddüt etmeye başladım. Huggy Wuggy, nereye gidelim? Buraya mı gidelim? Şurayı açıyoruz. Evet. Oh my god. Evet. Bu ne lan? Bu ne işe yarıyor? Tab'a bas diyor. Bilmiyorum bu ne işe yaradığını. Şurada bir tane kaset var. Onu aldım. Tamam. Şuraya taktım kaseti. Hemen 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 çalacak gibi.
Tamam. Evet. Kanal D'yi aç. Yok. <laughs> Şey aç. Bakalım.
Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig, divorced but a family man at heart.
Ya çok sıkıcı ya. Ben bekleyemem onu. Evet.
His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe.
Kendime bir çıkışı. Oo. Oo.
Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to
Galiba bu kız çocuğunun babası doktormuş. Bu kızın ruhunu oraya mı aktarmıştı? Öyle bir şey diye biliyor, düşünüyorum ama. Evet, buraya geldik. Buradan inelim mi buraya bilmiyorum ama. Tamam, buraya da indik. Burada ne yapacağız? Evet.
Oh, uh, sorry.
Oha.
I didn't mean to scare you.
İşte o çocuk bu.
I was just trying to get the power back on.
Evet.
Here.
Güç kaynağı lazım ki bir şey yapalım diyor. Tamam. Başla diyor. Öyle bir şey dedi galiba. Küçük canavar. Tamam. Burada iki tane elektrik şeyi var. Biz de iyice elektrikçi olduk abi. Tamam, onu da ayarladık. Elektrikler kısa devre yaptı bak az önce. Şöyle yaparsak ne olur? Evet, şöyle yaptık. Tamam. Alkışladı bizi.
Um, I wanted to thank you for freeing me.
Rica ederim ablacım, abicim.
I was stuck in there for so long.
Evet, <laughs> devam edelim.
Thank you.
Thank you very much. Okay.
I'd like to pay you back.
Tamam ablacım, söyle biz
There's a train station nearby. It needs a code, and I have it.
e, tam oraya biz nasıl çıkacağız? İşin garip yanı.
You're gonna get out of here.
Aa.
As soon as you get on up here.
O burada. Oha, oradan girdi, buradan çıktı. Ben oraya nasıl gideceğim?
Come on.
Tamam. Büyük ihtimal böyle çıkacağım.
While I'm still a doll.
Lan çıksana.
Uh, don't you want to come with me? I'm making
Bu arada çok zekiyiz. Lan gittik. Zekiyiz dedik, nazar değdi. Ya abicim şuraya çıkarsana şunu. Evet. Tamam. E çıkamıyoruz. Lan kutu. Nasıl çıkacağız lan biz oraya? Şurada merdiven var. Abim biz niye çıkamıyoruz oraya, sorma sahip. Evet, bu kaldığımız bölümü tekrar oynayacağız. İkinci bölümde görüşmek üzere.